Arkadaşlar ben Baran arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi arkadaşlar ne oynuyoruz? Evet, böyle bir oyun oynayacağız. Ben bu oyunu biliyorum. Şöyle bir bakalım. Yine mesaj geldi işte ya. Allah'ım. Ee, hızlı oyun diyelim arkadaşlar ve buradan hemen, Allah bu değil. Hemen şunu seçelim arkadaşlar ve oynayalım. Tavuk yakalamaca arkadaşlar bu oyun. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Oğlum. Aha, yakaladım birini. Evet, bir daha yakaladım arkadaşlar. Evet, bir daha yakaladım. Bir daha yakaladım. Evet arkadaşlar, şu anda. Bir daha yakaladım. Evet. Şu anda. Hadi şunu da ben yakalayayım ve ve yedi altı kazanıyoruz arkadaşlar bu oyunu. Evet. Menü diyelim. Şimdi ne oynayalım? Ee, kaya düşme. Evet. Şu şu. Şunu oynayalım. Evet. Şuraya gidelim. Hop. Ya oğlum. Heh. Bak beni itiyor bak. Yes. Bir dakika, ne oldu? Reklam girdi. Kapat. Ve kazandık arkadaşlar. Tekrar oyna diyelim. Bir kere daha oynayalım arkadaşlar. Abi bir eğlendi. Şuradan kaç. Kaç oğlum. Evet. Oğlum elensene eşin. Oğlum. Yes, kazandık arkadaşlar gene. Menü diyelim. Bir dakika, macera diyelim. Şu yaz tatilinde oynayalım arkadaşlar. Okey. sekiz. Evet. Birinci bu oldu arkadaşlar. bir geldi. sekiz geldi. Gidiyor şu anda. Sıra bende değil mi? Evet. Şu anda. altı mı? O b b b b. Ee, son değil mi bu da? Evet, son.
Ben tersten mi tutuyorum? Yo. O bu geldi ya. Bu neydi? Ha. Neydi lan bu? Evet, bir de vurdum. Alalım ve vuralım seni ya. Vursana şunu ya. Bana vurma, dur dur. Sen gel buraya bakayım, sen bir gel. Ya oğlum ben niye vuramıyorum? Gel gel. Arkadaşlar şu anda biraz kızdım şu. Mavli'yi öldürmek istiyorum, bırak beni. Oğlum bana ateş etme, ne istiyoruz? Oğlum ölmüyor birader bu. Bak şu Mavili'yi öldürmek istiyoruz. Mavi. Ya oğlum. Şu Mavili'yi vur. Evet, bu zaten vuracağımız belliydi. Evet. Dur dur bana vurma. Oh, ah. Sekti geldi. Allah geliyor. O sekti gitti. Sekti gitti. Al şunu vur. Vur şöyle. Ve oğlum vur. Ya dur, canım az kaldı. Dur dur canım az. Canım az, dur vurma vurma dur canım az. Son bir canım var. Olmadı. Allah. Evet kazandık arkadaşlar. Ve arkadaşlar birinci oluyoruz. Şöyle gidelim. İkinci şu mu? Üçüncüymüş arkadaşlar. Neredeydim ben? Evet. Ya kötü geldi. Şuraya gidelim ve son değil mi? Yo. Abi keşke altı gelseymiş ya. <coughs> Arkadaşlar öksürüyorum da. <coughs> Hastayım da. Yok artık oraya kadar gidemem değil mi dostum? üç. Geldi arkadaşlar. Lan aynısı geldi.
Evet. Dur bana vurma ya. Şu yeşili vuracağım gene. Dur sen illa bana vurdun ya, ben de sana vurayım. Gel ya. Aa, ben ona mı vurdum? Dur. Dur yanlış vurdum gene. Mermiyi nereden alacağım birader? Heh. Vur şunu. Evet vur bunu. Vur bunu. Evet şu maviliği öldürdük arkadaşlar. Tek ikimiz kaldık. Vurdum adamı. Şöyle vur. Evet arkadaşlar. Vur. Tamam iyi gidiyoruz. Vur. Yes! Kazandık arkadaşlar yine. Hayır teşekkürler diyelim. Birinciyiz arkadaşlar. İki mi? Aa, kötü oldu ya bizim için. Evet. Beş geldi. Evet. Burayı böyle yaptı. Bir gelmez değil mi dostum? Oh dört geldi. Sonucu da şu arkadaşlar. On mu? Bu nasıl bir şans? Yok orada değil değil mi? Nereye gitti birader bu? Burayı, bu neydi? Birader. Alalım şu puanları. Bir de bu iyi ne? Al şunları ya. Ben ikiyim daha ya. He. Şuna basacağız arkadaşlar. Galiba. Galiba. Siz bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar iki oyuncuyla iki geldi. Üçüncü oyuncuya üç geldi. Bana kaç geldi? Dört. Ne oluyor ya? Aha. Şu. Anahtar aldım dört tane. Bu neydi?
Evet aldım. Ah, olmadı. Ya. Abi vurmuştum. Abi. Ben. Ben. Nasıl kazanamayabiliriz ya? Hayır, teşekkürler. Dördüncüyüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıra, sıra bize geldi. Ne oluyor birader? Geri gel. Öf, olmadı. Aa, ben bu oyunda çok iyiyim. Dedikten bir dakika sonra. Allah! Bak geride kaldım. Şuradan kaç, şuradan. Kaçayım şuradan. Oo, şuradan kaç. Oğlum geliyor. Çok yaklaştı. Çok yaklaştı bana. Dur, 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 dur. Abi çok yaklaştı bana. Geliyor. Oo, çok yaklaştı. Allah. Oo, çok yaklaştı. Arkadaşlar çok yaklaştı. Oo, arkadaşlar. Siz bekleyin. Abi ikimiz de kazandık arkadaşlar. Birinciyiz arkadaşlar. Dokuz. Ya. Aa, şura ödüllüymüş. Ya gidemiyor muyuz şuraya? Bir kere daha oynayayım yeter arkadaşlar. Evet. yedi yazdı arkadaşlar. Şu anda üç yazsaydı. Aa, yok, onun anahtarı yok. Doğru ya. Evet. Ne geliyor ona? Ödüllü bir yere değil değil mi? yedi. Burada mı? Benim aynı yerimde mi? Yok. Unutmayın biliyorum. Bu neydi? Bu ne lan? Bir dakika. Dur dur dur. Ya ben bu oyunda çok kötüyüm ya. Dur oğlum. Şu alta in, vur şuna. Vur şuna ya. Bak ben bu oyunda çok kötüyüm abi. Şöyle. Aa, öldü bu arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Şuna gitsene. Allah. Evet. Ve kötü olduğum oyunda arkadaşlar birinci oluyoruz. Birinciyim arkadaşlar. Dakika kaç olmuş? Bayağı ilerlemiş. Bu arada Skibidi Teacher'ın gelmesi için iki üç like artıp altı geldi. Ee? Yes! Arkadaşlar kazandık! Arkadaşlar! Yes! Arkadaşlar! Arkadaşlar bakın ben bu oyunda hiç birinci olamam. İlk defa birinci oluyorum. Şur- şuraya gelelim. Reklam bebek. <laughs> Bebeğiz. Kupalar. Toplamak şunu. yüz elli altın. Kaç altınımız var? Şöyle bir bakalım. Başka hangi renk alabiliriz? De. Şu arabada alalım. Satın almak. Alışveriş açıldı. Hemen şuradan Allah. Şuradan alalım arkadaşlar. Neredeydi o? Evet, bunu da aldık. beş yüz altın. Şimdi e, şunu da alalım. Burada bir başarı yok arkadaşlar. Hepinize görüşürüz ve bay bay arkadaşlar.